Miladi bin yüz altmış yedili yıllarda Esedüddin Şirkoh ve Nureddin Zengi Hazretleri Mısır ülkesini fethetmek amacıyla yeni bir harekata giriştiler. Mısır'da bulunan sapık bir mezhep üzere olan Fatımi topluluğu iç savaşlar sebebiyle bayağı zayıf düşmüştü. Nitekim Nureddin Zengi de bunların arasındaki iç savaşı kızıştırmak için elinden gelen her şeyi yaptı. Çünkü düşmanın birbiriyle mücadele etmesi, e, aralarındaki ihtilaf ateşinin alevlenmesi onların zayıflamasına vesile olur. Bu da Müslümanların girişeceği askeri harekatın bayağı kolaylaşmasına vesile olur. Nureddin Zengi'nin komutanı olan, yani onun emri altında bulunan Esedüddin Şirkoh, <coughs> Selahaddin Eyyubi'nin amcasıydı. Esedüddin Şirkoh e, Zengi komutanıydı ve e, Mısır'a doğru harekata geçeceği sırada Fatımiler buna karşı bir tedbir almak istedi. Yani Nureddin Zengi'nin ordusu Mısır'a gelecek. Bizim onunla baş edebilecek kuvvetimiz yok. E, bu sebepten dolayı Haçlılardan yardım isteyelim diye düşündüler. Yani yapmış oldukları bu hareket gerçekten e, çok büyük bir ihanet. Yani Zengilere karşı cephe almak amacıyla Haçlıları Mısır'a davet ediyorlar. Biz Zengilerle, Zengi devletiyle bir savaşa girişeceğiz. Siz bize bu konuda yardımcı olun. Biz de sizin yapmış olduğunuz bu yardım karşılığında size şu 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 imtiyazları tanıyacağız diye Haçlılarla böyle bir ittifak kurmaya çalıştılar. Ancak onların yapmış olduğu bu hareket Müslümanlar açısından çok büyük bir tehdit oluşturuyor. Çünkü Haçlılar Mısır'a girerse, Fatımilerle orada bir ittifak kurarsa bu gerçekten çok büyük bir tehdit anlamına gelir. Kafirler Mısır ülkesini ele geçirirse çok büyük bir kuvvet elde ederler. Yani Fatımilerin böyle bir girişimde bulunması düpedüz ihanet manasına geliyor. Halbuki Zengilerle bir anlaşma imzalayabilirler. Onların himayeleri altına girebilirler. Ancak bu sapık topluluk Nureddin Zengi'nin böylesine mücahit bir komutanın himayesi altına girmek yerine Haçlıların himayesi altına girmeyi tercih ettiler. Yani önlerinde iki tane seçenek bulunuyor. Ya Zengi devletine tabi olacaklar ya da Haçlılara tabi olacaklar. Bu sapıklar Haçlılara tabi olmayı tercih etti.
Ee, Haçlıların Mısır'a doğru harekata geçtiğini duyan Esedüddin Şirkoh hemen bir ordu hazırlayarak Mısır'a doğru harekata başladı. Haçlılardan önce Mısır'a ulaşmak istiyordu. Beraberinde Selahaddin Eyyubi de var. Fatımilerle Haçlıların ittifak kurmasını istemiyordu Müslümanlar. Çünkü Fatımilerle Haçlılar bir ittifak kuracak olursa bu Müslümanlar açısından çok büyük bir tehdit anlamına gelir. Bu ittifakı önlemek amacıyla mücahitler Mısır'a doğru harekata geçti. Böyle zamanlarda bir günlük bir gecikme dahi çok büyük felaketlere sebep olabilir. Düşman orduları birleşmeden önce, bir araya gelmeden önce bir an evvel hareket etmek ve onları durdurmak gerekiyor. Eğer ittifak olursa, iki düşman ordusu bir araya gelirse onları durdurmak çok zor olur. Esedüddin Şirkoh ve Selahaddin Eyyubi beraberindeki gazilerle beraber Mısır'a girdi. Mısır'a geldiklerinde Haçlılar da oraya çoktan ulaşmış bulunuyordu. Maalesef e, Mısır ordusuyla, yani Fatımilerle kafirler bir araya gelerek aralarında bir ittifak kurmuşlar. Ve mücahitler oraya ulaştıklarında karşılarında dev bir düşman ordusuyla karşılaştılar. Fatımi topluluğu Mısır'daki bazı Müslümanları da bu savaşa dahil etti. Yani bu Fatımi denilen münafık topluluk orada bulunan Müslümanları da kendi taraflarına çekebilmek için e, yoğun bir propaganda faaliyeti yürütüyordu. Bir de bütün bunların yanı sıra şöyle bir faktör de var. Fatımiler her ne kadar sapkın bir topluluk olsa da maalesef ki kalabalıklar, halk güçlü olanın tarafını tutar. Fatımiler Mısır'da çok etkin olduklarından dolayı oradaki Müslümanlar da maalesef Fatımilerin tarafını tuttu. Çünkü orada Fatımiler etkin bir vaziyette. Ee, Ürdün bölgesinde bulunan kafirler ellerinde, elleri altında bulunan orduları Mısır'a sevk etti. Ee, Esedüddin Şirkoh'la kafirler arasında, yani İslam ordusuyla kafirler arasında çok şiddetli savaşlar yaşandı. Mücahitler hem Mısır ordusuna karşı hem de Haçlı ordusuna karşı çok ciddi başarılar elde etti.
Bununla birlikte e, Şam civarında bulunan Nureddin Zengi de çok e, güzel bir harekata başladı. Yani düşmanı yıldırıp yenilgiye uğratmaya yönelik çok zekice bir harekatta bulundu. Müneytire denilen bölgeye bir ordu gönderdi. Burası kafirlerin elinde bulunan e, stratejik bir kale. Eğer Müslümanlar bu kaleyi fethederlerse kafirlere karşı çok ciddi bir üstünlük elde edebilir ve bölgedeki hakimiyetlerini pekiştirebilirler. Bu sebepten dolayı e, Mısır'da bulunan Haçlı komutanları e, bu durum karşısında büyük bir tedirginlik yaşadı. Yani Nureddin Zengi komutasındaki Şam ordusunun Müneytire denilen bölgeye bir sefer başlatması Mısır'da bulunan kafirlerin kalbine korku saldı ve hemen Mısır'dan e, alelacele ayrıldılar. Apar topar bu Müneytire denilen bölgenin emniyetini sağlamak amacıyla Ürdün'e doğru harekete geçtiler. Çünkü yönetmekte oldukları topraklar saldırı altında. Ee, bu yönetmekte oldukları toprakların emniyetini tesis edebilmek için Mısır'daki harekatı iptal ederek alelacele Ürdün'e döndüler ve e, nüfusları altında bulunan şehirleri muhafaza etmeye çalıştılar. Zira yönetimleri altında bulunan şehirler tehdit altındayken Mısır'da bir harekat sürdürebilmeleri mümkün değil. İlk önce yönettikleri yerleri muhafaza edebil- edebiliyor olmaları lazım. İlk önce kendi ülkelerinin güvenliğini sağlıyor olabilmeleri lazım. Başka bir ülkeye ondan sonra sefer yapabilirler. Nureddin Zengi Hazretleri de bunu iyi bildiğinden dolayı düşmanın kalbine korku salmak ve Mısır'da yürüttükleri askeri harekatları iptal ettirmek amacıyla bu bölgeye böyle bir saldırı yaptı. Nureddin Zengi'nin yapmış olduğu bu saldırı vesilesiyle kafirler apar topar Mısır'dan ayrılarak Ürdün'e gelmek zorunda kaldılar. Çünkü Nureddin Zengi onları büyük ölçüde rahatsız etmeyi başardı. Doğrusunu Allah bilir.